T F iki binin ihalesine çok yakında çıkıyoruz. Ee, sivil mi askeri mi tersane konusunda biz e, burada bir şart koşmuyoruz. Genelde ihale yöntemine gidiyoruz malumunuz. Askeri tersanelerimizin e, kendi iş kapasiteleri var. Burada teklifleri alacağız. E, tekliflerin değerlendirilmesi neticesinde e, ihale yöntemiyle gideceğiz. Malumunuz sivil tersanelerimizde oldukça e, yetenekliler ve işlerini yapıyorlar. E, ama T F iki bin e, ajandamızda MİLDEN'i sordunuz. MİLDEN yine kendi iç sürecinde dizaynlar devam ediyor. MİLDEN gibi T F iki bin de aslında e, geçtiğimiz süreçte durmuş bir hadise değil idi. Yani gerek deniz kuvvetlerimiz gerek bazı şirketlerimiz T F iki bini kavram olarak biraz da detay tasarım olarak çalıştılar. Yani biz ihaleye çıkmış, ihaleye vermiş durumda olmasak dahi bunun geleceği bilindiğinden bu konudaki çalışmalar belli bir aşamada devam ediyor. MİLDEN de öyle bir iç çalışma olarak devam ediyor. Malum elimizdeki şu anda devam eden denizaltı projelerimizi bitirmemiz önemli. Buradan edindiğimiz tecrübeler ile şu anda çeşitli ülkelerde denizaltı e, ihalelerine katılıyoruz. Yani bu da bence bir ara aşama olarak e, milli denizaltıya geldiğimiz aşamada bu anlamda Savunma Sanayi İcra Komitesi kararı aldığımız zaman da bize sıfırdan değil epey bir yüksek seviyeden başlatmış olacak. Hele de bazı ihracat fırsatlarını değerlendirir de ülkelerden iş alırsak bu daha da önemli olacak. Ee, Anadolu gemimizi tabii e, dikkat ederseniz biz her sistemde artık eskiden tanımlanan e, parametrelerin ve özelliklerin biraz ötesine taşıyoruz. Malumunuz hava savunma sistemlerimiz hep önceden istenen ve tanımlanan özelliklerin üstünde bir özellikle teslim etmeye başladık. Ee, Anadolu gemimizde biraz öyle oluyor. İşte bu İHA ve SİHA gemisine dönüştürme bu kavramdan çıktı ki dünyada önemli ses getirdi. Bu fuar sırasında bile bazı ülkeler özellikle onu sordular. Hatta talep edip gelip kendileri konuşmamızı istediler. İkinci gemi konusu, birincisini bir hizmete alalım. E, malum kaynaklarımızı da etkin kullanmamız gerekiyor. Şimdi MİLGEM'in ilk sınıfına başladık. Beşinci gemi e, devam ediyor. Bunun altı, yedi, sekizin planlaması yapılması gerekiyor. Şimdi üç gemi oradan eklerseniz, e, T F iki bin eklerseniz, e, gelecekle ilgili kaynakları etkin yönetme açısından da e, her şeyi birden başlayamıyorsunuz. Tabii gönül ister bir taraftan MİLDEN'e başlayalım, işte ikinci gemi de olsun Anadolu, ama bunlar hep kaynak planlamasıyla ilgili. Ama ikinci bir gemi olması durumunda şu anda Türkiye genel prensip olarak biz hiçbir şeyi dışarıdan almak istemiyoruz. Almaya ihtiyacımız da yok. Yani bu klasta bir gemi, Anadolu'nun daha da üstün özelliklerine sahip bir gemi sektörümüz çok rahat tasarlayıp inşa edebilecek durumda. Yani dışarıya kapalıyız. Fuarcılık açısından herhalde artık fuarlar yapılabilir gibi bir mesaj verdi olabilir. Ee, ama tabii katılım açısından e, dünyanın belli bölgelerinden katılım hemen hemen çok azdı veya hiç yoktu. Orada da hala e, salgının getirdiği tedirginliğin olduğunu hissediyoruz. Ama e, bir fuar açlığı olduğu konusunda da bir mesaj teşkil etmiş olabilir bu. E, tabii bu bir test alanı oluyor. Dediğiniz gibi Birleşik Arap Emirlikleri yapılan fuardan sonra bu bir fuar, bu arada Rusya'da da fuarlar devam ediyor. Bu biraz yavaş yavaş ısınma turları gibi oluyor. Buradaki katılımın da seviyesi gerçekten bizim için de önemli bir gösterge oldu. Bir taraftan tabii e, Türkiye'deki salgının yayılma sürecinde çok da dikkatli olmamız gerektiği konusunda bizi biraz e, diken üstünde tuttu. Ama e, herhalde bundan sonra fuarlar açılır ve bu tür faaliyetlerin yapılabilir olduğu ile ilgili bir anlayış oluşturacak diye düşünüyorum. Evet, motor konusunda kendi iç çalışmalarımız devam ediyor. Ee, en azından prototip ve prototipten sonraki e, belli sayıda uçağın motorlarını e, hazır alıyor olmak bizim sürecimizi rahatlattı. Ama e, tabii gaz türbinli motor geliştirme projeleri bir tane değil. Küçük seviyeden başlayarak turbojet, sonra turbofan motorlar geliştirmesi devam ediyor. E, radyal ve aksiyal e, olanlar e, yine paralelde devam ediyorlar. T İ yanında T R Motor şirketimiz de bu tasarımlara devam ediyor. E, bu yolculuğa çıktık. Bu yolculuğun uç noktasını da Milli Muharip Uçağın motoru teşkil edecek. E, yolculukta da tabii ara adımlarda öğrendiklerimiz bize önemli bilgiler sağlıyor olacak. Özellikle malzeme kütüphanesi ve malzeme özelliklerini hızla biriktirmeye başladık. Üretim teknolojileri ve teknikler açısından geniş bir tabanda çalışmalar devam ediyor. Türkiye'nin bu konudaki yetkinliklerinin neler olduğunu çok net biliyoruz. Kimin ne kadar neyi yapabileceğiyle ilgili belli bir tespitlerimiz var. Onun hangi aşamaya taşınabileceğiyle ilgili de tespitlerimiz var. İleri aşamalara taşımak için neler yapılması gerektiğini de biliyoruz. Bu adımları adım adım atacağız. Yani bir yola çıkmadan önce çantanızdaki azık ne, nereye gideceksiniz, ne yapacaksınız, neler yapabilirsiniz gibi analizler yapılması gerekiyor ki bunlar yapıldı ve önümüzü görebiliyoruz. Bundan sonrası çalışmak ve ürünü çıkartmak olacak. Bunu takip edeceğiz ama tabii arada diğer ürünleri göreceksiniz. Gerek helikopter motoru, gerek seyir füzesi motorları, gerek e, diğer bazı e, A P U gibi motorları görüyor olacaksınız. Bunlar da geleceğin habercisi olarak Milli Muharip'te nereye gittiğimizi size gösterecek. Ya burada tabii umut veren çok fazla gelişme var. Özellikle Görüştüğümüz birçok ülkedeki Türkiye algısı, Türkiye'nin e, bir hem savunma sanayi stratejileri açısından hem de e, Ar-Ge ve ürün geliştirmedeki metodları açısından örnek alındığını ve özellikle alandaki performans, hareket alandaki etkinlik açısından da önemli bir algı oluşturduğunu gördük. Bu algı bizim için çok önemli çünkü özellikle ihracat pazarında etkin olabilmeniz belirli bir algının da neticesi. Güçlü Türkiye algısını oluşturursanız Türkiye'nin savunma sanayide güçlüdür, buraya daha dikkatli bakalım fikrini oluşturmuş olursunuz. Bunun e, oldukça ileri seviyede oluşmaya başladığını gördük. Yani Türkiye'de artık güçlü ülkeler arasında bir savunma sanayi ürününe ihtiyaç duyulduğunda Türkiye'ye daha dikkatli bakmak lazım, Türkiye'nin kapısını çalmak lazım diye görüşler oluştu. Malumunuz özellikle İHA'larımızın, SİHA'larımızın dünya basınında e, önemli bir e, ses getirdiğini biliyoruz. Ama o bir anlamda e, ilgiyi çeken unsur oldu ama fuarı gelip gezen heyetler İHA ve SİHA'nın çok daha ötesinde, çok geniş bir spektrumda Türkiye'nin nereye geldiğini gördü. Türkiye'de de kamuoyu savunma sanayi deyince genelde İHA ve SİHA, yani savunma sanayi ikinci cümlesi İHA ve SİHA olup orada genelde durur normal kamuoyu bilgisi. Ama bu fuar onun çok da ötesine geçtiğimizi, İHA ve SİHA'ların da çeşitli versiyonlarıyla nerede olduğumuzu, gerek siber, gerek elektronik harp, gerek elektronik kripto diğer sistemlerde neler yapabileceğimizi gösterdi. Ee, dikkat ettiyseniz, e, gezdiyseniz çeşitli seviyede irili ufaklı e, şirketlerimiz oldukça iddialı projelerle hayata e, geçirmek üzere devredeler. Bu da başka güzel bir husus oldu. Yani İHA SİHA kavramıyla bu fuara koşanlar onun çok da ötesinde ve geniş bir spektrumda Türkiye neler yaptığını gördüler. Özellikle e, İDEF iki bin on yedi veya iki bin on dokuza katılmış olanların e, o fuarlarla bu fuar arasında çok önemli farklar gördüklerini söylemeleri bizim için daha da memnuniyet verici oldu. E, onun için de bu hedefleri gerçekleştirmek üzere önemli bir potansiyel var diyebilirim. E, var gücümüzle çalışmamız lazım. Bu konuda e, dediğim gibi savunma sanayi konusu çok yönlü bir mesele. Bu çok yönlü meselenin algı boyutunda önemli bir noktadayız. Sizler de gördünüz aslında TÜMOSAN ve B M C firmaları özellikle e, motor çalışmalarını sergilediler. E, çok e, kabaca Türkiye'nin işte üç yüzden bin beygire kadar motor sınıfında artık problem kalmadı. bin beş yüzünde testlerin yapıldığını söyledik.
E, buna transmisyon kısmında yine alt gruplarda çözülmüş durumda. Özellikle yeni nesil zırhlı araçlarda vesaire biz yerli motoru şart koşmaya başladık projelerimizde. Bu da yerli motoru geliştiren firmalarımızın daha gayretli olmasını ve önünü görmesine yol açtı. Ee, yoksa belki daha ucuza ve daha hızlı yabancı motorla devam edebilirlerdi. Biz bunu önüne geçtik. Ee, yerli motor kullanımını şart koştuk. Bu devam edecek. Bu tabii pistonlu motorlar kısmında e, iyi bir ilerleme sağlayacağız. Tabii burada yine e, kamuoyu bilgisi ve ilgisi olarak ya benim sürekli söyleyip durduğum, biraz da canımı sıkan her ürünümüzde işte motoru nerede diye küçümseyici yaklaşımların canımı sıktığını söylemiştim. E, onun cevabı başladığımız günü söyleyeyim, ben o zamana göre var mı yok mu söyleyeyim diyordum. Biz başladığımız günü söyledik, şu anda bitirdiğimiz günleri söylemeye başlıyoruz. Yani şu, başlayacaksınız ki bitireceksiniz. Ha, biraz belki üç sene dersiniz, dört sene olur. Belki işte bir altı ay uzar ve kısalır vesaire ama nihayetinde o işi yaparsınız ki yaptığımızı gösteriyoruz. Ee, yine türbinli motorlarda da böyle olacak. Bu yol haritası devam ediyor. Burada bir endişemiz yok. Öğreniyoruz, geliştiriyoruz, gençlerimizi yetiştiriyoruz. Onların umudu oluyor, onların geleceğe bakışı oluyor. Ee, tabii Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısı belli sıklıklar yapılıyor. Mutlaka e, önümüzdeki dönemde de yıl bitene kadar belki birden fazla Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısı yapılacak. Gençler derken bu arada ben kızımı tanıtmadım size. Ee, Elif Nur benim kızım. Fuar sırasında hep benimle beraberdi. Cumhurbaşkanımızla da tekrar bir tanıştı. Ee, biraz da oradan da yani motivasyon oldu. Bizim malum Vizyoner Genç programımız var. Beni biraz eleştirdi, Vizyoner Genç'te biz hiç haberimiz yok falan da liselerle ilgisi pek yokmuş Vizyoner Genç'in. Elif Nur da Vizyoner Genç'in lise temsilcisi yaptık. Elif Nur on beş yaşında lise e, onuncu sınıfta. Size tanıtmış olayım. Buyurun. Buyurun. Ya orayı biraz biz e, sürpriz tutalım dedim. Ondan sadece bir kelimeyle bahsedip geçmiştim. Hani bir siper sorusu var ya, sipere gelene kadar belli adımlar daha atacağız dedim. Arada bir belki de birden fazla ürün de göreceksiniz. Çünkü özellikle belirtiyorum, hava savunma katmanlı bir olay. Yani bugün S dört yüzü koyduğunuzda e, diğer alt seviyede birçok katmanı ıskalıyorsunuz. O her, her e, sistemin kendine göre kabiliyetleri var. Onlar e, günü geldikçe görülecek. Bunu e, ben e, çıktığı gün, ki çok uzun bir süre olmayacak, göreceksiniz diyeyim detaylarında e, performansıyla gösterdim. Olur mu? Ya bazı Afrika ülkeleri özellikle gerçekten terörden çok muzdaripler ve bu konuda bizden destek istiyorlar. E, bu çok net, bizim terörle mücadelede gerek İHA'larımız, gerek SİHA'larımız olsun, gerek kara radarları, gerek E Y P'ye karşı mücadele eden e, teknolojilerimiz, e, gerek antidron teknolojilerimiz, gerek e, yeraltı e, Fiber kablolar, sensörler, kameralar, bir dizi unsur var. Yani biz onların bir kısmını hatta diyelim ki sınır güvenliği ise anahtar teslim çözüm veya işte hassas tesis güvenliği ise anahtar teslim çözüm gibi konularda destek olabileceğimizi söyledik. Ee, yani bu konu net, bizim gerçekten bu konuda tecrübemiz malum. Teknoloji olarak özellikle onlara bu teknolojiyi sağlamak, onların da kendi ülkelerinde e, terörü önlemeleri ve e, barış ve sükun içinde yaşamaları için destek olabileceğimizi her zaman söyledik, söylüyoruz. Düzensiz göç meselesi ve sınır güvenliği zaten belirli teknolojileri biz kullanıcının hizmetine sunduk, sunmaya devam ediyoruz. Ama doğal afetler konusunda haklısınız. Ee, bizde de e, talep olsun olmasın ki tabii belirli temaslarımız var ama e, eldeki teknolojileri etkin şekilde kullanma anlamında e, bazı adımları önden atıyoruz. E, bunun işte hatta afetlerin getirdiği farkındalıkla e, bize çeşitli kişilerden, kurumlardan öneriler de gelmeye başladı. Bunların bir kısmı zaten bizim içimizde değerlendirdiğimiz konulardı. Gerek yangına müdahale, yangını önleme, önceden haber alma, erken söndürme, önünü kesme, gerekse sellerle ilgili, hatta ağaç, afet acil durumunda iletişimi hızlı sağlama, intikali hızlı sağlama, işte belli uzaktan kumandalı veya insan sistemlerle işte e, felaket bölgesine girebilme gibi çeşitli konular gündemde. E, mevcut teknolojilerin kombinasyonuyla bunların birçoğunu hayata geçirebileceğimizi düşünüyoruz. Evet, bu konuda e, biz e, rol almamız gerektiğini biliyoruz. E, dediğim gibi talep geldiği durumlar da var. Gelmese dahi biz e, belli konularda inisiyatif alarak teknolojileri ilgili birimlerimizin hizmetinde olduğunu bu, e, bildirmek istiyoruz ve bunun ürünlerini yavaş yavaş göstereceğiz.
Yani sınırlarımız tam güven altında ve yani kuş dahi uçamaz, e, sivrisinek dahi giremez diyebiliyor muyuz şu an?
Şimdi sınır meselesi biraz da yatırımla ilgili. Şimdi bakın e, biz teknolojik çözüm koyuyorsunuz ortaya ama o çözümü işte diyelim yüz kilometrelik bir alanda mı uygulayacaksınız yoksa altı yüz kilometre bununla mı donatacaksınız? Bu bir e, optimum çözüm meselesi. Yani en çok problemin olduğu nokta yani teknoloji mevcudiyeti açısından çok büyük problemimiz yok ama yani bunu sadece Türkiye için değil, her ülke için. Şimdi duvar örün, fiber kablo çekin, her tarafa kamera koyun, kule koyun, bunlar üste koydunuz da ortaya çıkan rakamlar çok korkunç. Yani e, her şeyin bir bedeli var. Onun için burada optimum çözmek lazım. Hani diyelim ki sınırlarımızdan kuş uçmaz. E şimdi dokuz yüz kilometre sınırımızda kuş uçmaz diye iddialı konuşmak demek işte her işte bir kilometre bir şeylerin olması anlamına geliyor. Bunun maliyetini düşündüğünüzde korkunç bir yere gidiyorsunuz. Hani bu e, sınırlarımızı korumak için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz diye tercüme etmek daha doğru olur bunu.
Ya çalışmalarımız var, belli bir olgunluğa geldi. Hatta yani aslında bunu burada ben bu kadar söylemekle yetineyim. Olmazsa yeni ihracat stratejimizin ana parametrelerini duyuracağımız ayrı bir toplantı yaparız. Orada daha geniş üzerine geçmek mümkün olur. Çünkü bir resmi formal yapılanma da var bunun içinde. Şirketlerimizin işbirliği konusu da var. Algı oluşturmakla ilgili faaliyetler de var. Yani bir sunum çerçevesinde sanki o sunumların bir kısmı elimizde yani e, ama onu e, bir toplantı ile duyurmak ve sadece tabii Savunma Sanayii Başkanlığı değil, Savunma Sanayi İhracatçılar Birliği olsun, SASAD olsun, Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ilgili birimleri olsun, Dışişleri Bakanlığımız olsun, bu komple bir çalışma ve işbirliğinin neticesi. Onların da e, son durduğu yerle ilgili bir üzerinden geçelim. Ondan sonra çünkü biz bazen onların adına konuşmak durumunda kaldığımız konular ve onları bir teyiden veya yeni formüllerle nereye geldik bakmamız gerekiyor. Ee, size böyle bir sunum borcumuz olsun. Yani sunum aslında kabaca hazır, adımlarını atıyoruz. Mesela işte savunma sanayi ile ilgili e, elçilikler bünyesinde bir resmi yapılanmanın şu anda adımlarını attık. Olurlarını alıyoruz. E, şirketlerimizin çeşitli ülkelerde yapılanmalarını gündeme getirdik. Onları e, oluşturuyoruz. Ateşelerimizin nasıl devreye girecekleri ilgili yeni bir bakış açısı ve kültür değişimi gerekiyor. Bunu yapıyoruz. Ziyaretleri sıklaştırıyoruz. Savunma sanayi işbirliği anlaşmalarını son derece genişlettik. Şu ana kadar çok sayıda ülkeyle savunma sanayi işbirliği anlaşması var. Bunların gidişatı yapılabilirliğine bakıyoruz. Teknoloji transferi kalemi geldiğinde, e, ortak şirket kurulumu kalemi geldiğinde bunların kolaylaştırılmasının yolunu açıyoruz. Devletten devlet ilişkilerde Savunma Sanayi Başkanlığı'nın işte imzacı olması ile ilgili formüllerimiz zaten masada. E, takas yöntemlerini e, biz çok net hayata geçireceğimizi söylüyoruz gibi bir dizi kalem var. Onları e, kabaca başlıklarını söylemiş olayım. Şimdiye kadar hani e, belli bir noktaya kadar e, ya çok da çalınacak bir şeyimiz yok rahatlığında davranan bir psikoloji oluşmuş olabilir insanımızda ama şimdi artık bunun değişmesi gerektiğini biliyoruz. Bu kişi güvenlik belgeleri konusu ve bu konuyla ilgili e, kademeli bir kişi güvenlik belgesi oluşturmayla ilgili bir teklifimiz oldu. Ayrıca malum dokümanlarımız işte e, e, hizmet özel, gizli, çok gizli, şahsa tür e, sınıflamalar var. Bunlarla ilgili aslında bir eğitim zincirini tekrar başlatmak istiyoruz. Malum bu istihbarata karşı koyma falan konularında e, çalışanlarımız belirli bir e, seminer ve eğitimden geçiyorlar. Ama bunun hangi boyutlara varabileceğini, özellikle dijital ve siber güvenlik anlamında yeni kavramların düşünülmesi gerektiği e, malumunuz. Şirketlerimizin içinde bu konuda çeşitli tedbirler alınıyor. E, İhracatlarımızda ürün kısıtlaması derken zaten her ihracat bir ihracat onayına tabi. Ama tabii ihracatta da işte bilmesi, ihtiyaca yönelik olması sınırları var. Yani karşı tarafın ihtiyacını görecek kabiliyetli bir şey vermeniz gerekiyor. Onun dışında her şeyinizi açmanızın bir anlamı yok. Yani bunu ben böylece kabaca özetlemiş olayım. Ama bu konudaki farkındalığın artırılmasını biz içimizde de tartışıyoruz. Ee, özellikle bilgi güvenliği konusunda hem eğitim hem de dediğim gibi dijital tedbirler e, konusunda önemli. Biraz e, fiziki güvenliği de daha da artıracağız. Hatta başkanlık bünyesinde de biraz e, başkanlığa giriş çıkış olsun, oradaki e, işlemler olsun. E, tabii biraz ürkütme ve sivil görüntü vermek adına çok fazla orada ipleri e, germiyorduk ama biraz daha e, bazı tedbirler artarak gelebilir. Özellikle şirketler, bizim biraz daha doküman bir şey korumak yönünde ama şirketlerde teknoloji orada döndüğü için onların biraz da teknolojiyi bizi bilfiil işi korumaları gerekiyor. Birçok heyet şirketlerimizi gezmek istiyor. O gezilerin de işte nasıl olacağı, hangi şartlar yapılacağı, nerelere götürüleceği ilgili kesin tavırlarımız var. Yani herkes her, her şeyin herkese göstermiyor. Biz de aynı seviyede devam ediyoruz zaten. Bu konuda yani siz habercilerle de ilgili bazen konuşurken bazı şeyleri işte sizin istediğiniz seviyede konuşmuyoruz. İşte demin ki hava savunmada olduğu gibi konuşmamamız da gerekiyor. Evet, bitirelim.
Sanırım bir kapanış sorusu olacak.
Evet, oldu, kapanış olsun.
Ee, Başkanım İstanbul hepimizi çok yordu.
Evet.
İstanbul'daki son İDEF diyebilir miyiz bu İDEF'e?
<laughs> İstanbul, ben şöyle diyeyim, bu lokasyon açısından benim de kafamda çok soru işaretleri var. Hani e, kalınacak yerler, fuarın olduğu yer falan zincirini biraz daha kompakt yapabilirsek daha az yorur gibi geliyor. Onun dışında İstanbul'da yaşayanlar zaten yoruluyor ama biz fuarın ilgilen olduğu e, kadarıyla daha kompakt bir yapının, e, ulaşım daha kolay bir yapının uygun olacağını düşünüyoruz. Bununla ilgili arayışlarımız olacak.